Sonra bayağı fark
Şimdi kasada yirmi, yirmi kilo var. E, altmış lira altmış beş lira tutuyor bir kasa mal.
Hastalıktan dolayı rağbet olduğu söyleniyor.
Samsun Büyükşehir Belediyesi Sebze ve Meyve Halinde portakal ve mandalina satıcıların elinde kaldı.
Yani biraz düşüklük var. E, eskiye göre çok pek randıman yok ama iş dolayısıyla e, para da yok, bütçe de yok.
C vitamini değerleri yüksek olması nedeniyle gerek kış mevsiminin gözde meyveleri olan, gerekse pandemi sürecinin en çok tercih edilenleri arasında yer alan portakal ve mandalinaya rağbet artınca fiyatlar iki katına çıktı.
Türkiye'nin şartları ortada. Millette alım gücü yok. Burada alışveriş yok. Yerinde mallar pahalı. Burada kalkmıyor, satılmıyor.
kalkmıyor.
Pandemi tabii etkilemez mi abi? Pandemi yüzde elli satışları etkiledi. Cumartesi pazarın tatil olması etkiledi.
Samsun Büyükşehir Belediyesi Sebze ve Meyve Halinde esnaflar portakal ve mandalinanın yüksek fiyatından dert yandı.
Ya kasası, kasada yirmi, yirmi kilo var. E, altmış lira altmış beş lira tutuyor bir kasa mal. Ya bunu şimdi adam pazara götürecek işte ne diyecek buna? dört lira diyecek. E, kaç kilo alacak vatandaş? Veya vatandaş pazara kaç parayla gidiyor? Onun da hesabını yapmak lazım. Bayan şimdi pazara gittiği zaman yüz lirayla pazara gidiyor. İki poşet alıyor çıkıyor. Ne yapıyor bu sefer? E, bomboş evine geri dönüyor.
Satışları hiç iyi değil.
Neden efendim? Neden nedir?
Haftanın bir günü çalışıyoruz, üç günü yatıyoruz. Dışarıdaki esnaf da malını satamıyor. Portakal beş beş buçuk lira halde. Pazarda da altı altı buçuk arası gidiyor. E, pahalı şu anda yani vatandaşa göre. Yani kimse alamıyor şeyini. Pandemi çok etkiledi bizi. İş yok zaten şey olarak. Yani üç, bir gün yatıyoruz, üç gün yatıyoruz. Çalışıyoruz, üç gün yatıyoruz. Yani iş şey olarak hiç yok zaten.
Halde en çok satılan ürün ise limon ve sarımsak oldu.
Pandemiden dolayı limon kalmadı halde. Kasa kasa veriyoruz.
Şu anda götürüyorsunuz herhalde.
Evet abi.
Nasıl efendim sarımsak satışları?
Çok güzel. Koronadan dolayı millet talep ediyor. Satışlarımız güzel.
Sarımsağı rakabet var da pahalı diye vatandaş alamıyor ki. Alma gücü yok. kırk lira kilosu. O da orta orta sarımsak. Azıcık iyi sarımsak altmış lira. Halde durum vahim işte. Görüyorsunuz abi, etrafa bir bakın. Pandemi etkilediği gibi alım gücü de kalktı. Vatandaşın alım gücü yok ki. Mesela şöyle söyleyelim ya, domates kaç para abi ya?
Ya bunları biz burada satıyoruz. Bizden alan pazarcı ona göre üstüne bir şeyler koyuyor, satıyor. E, halkımız ne yapıyor? Yiyemiyor. Alım gücü yok. Adam şimdi pazara gidip de yedi liraya portakal alma şansı var mı? Veya kaç kilo alacak? Tabii artış var yani.
İşte ya narince, narinceyi bayağı pahalı yani.
E şimdi yani
Bayağı pahalı. Şimdi şöyle söyleyelim abi, mandalinanın mesela diyelim dört buçuk lira toptan beş liraya alıcıya geliyor. Kaçı satılacak abi bu?
yani yani kaç alacak adam abi?
Alan adam yedi buçuğa aldığı zaman